Değerli izleyicilerimiz merhaba. Bir sezon heyecan dolu bölümlerle izleyicileri ekranlara kilitleyen Rüzgarlı Tepe dizisinin ikinci sezonunu bekleyen milyonlarca izleyici bulunmakta. Sizlere özel olarak yeni sezonda Rüzgarlı Tepe dizi sevenleri neler bekliyor onu analiz yaptık. Rüzgarlı Tepe dizisini sevenler beğeni atarak kanala abone olurlarsa memnun oluruz. Sezon finalinde özellikle Alper'in Halil'i vurmak istediği sahnede Zeynep'in bir an bile tereddüt etmeden kendisini Halil'i korumak için feda etmesi aralarındaki büyük aşkın bir göstergesi. Peki Zeynep Halil'i ölümü göze alacak kadar sevdiği halde neden Halil'e bölümün sonunda uzak durmasını istedi? Büyük ihtimal Songül Hanım Zeynep'e bir not yazarak onu tehdit ettiği için bu durum gerçekleşti. Ama Halil Zeynep'ten işin aslını öğrenecek ve Songül'e haddini bildirecek. Alper'in polisler tarafından gözaltına alınması Halil ile Zeynep'i rahatlatsa da bu pek fazla sürmeyecek. Çünkü Songül Hanım kendisini garantiye almak için Alper'in bir an önce serbest kalmasını sağlayacak ve yeniden birlikte Zeynep'i Halil'den uzaklaştırmaya çalışacaktır. Ama bu kez karşılarında çok güçlü ve sevdiği uğrunda her şeyi göze alan Halil Fırat görecekler. Yeni bölümdeki en büyük sürpriz ise Zeynep'in hamile olduğu haberi olacaktır. Bu haber tüm Fırat ailesinde mutlulukla karşılanacak. Peki sizlerin yeni sezon hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Video hakkında eklemek istediğiniz ne varsa yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.